Bilim ve Sanat Merkezleri müzik yetenek alanı bireysel değerlendirme uygulamalarına katılacak öğrenciler, uygulama giriş belgelerinde belirtilen tarihte, uygulama başlama saatinden 30 dakika öncesinde uygulama giriş ve kimlik belgeleriyle uygulamanın yapılacağı kurumda hazır bulunmalılardır. Uygulama giriş ve kimlik belgelerini ibraz edemeyen öğrenciler değerlendirmeye alınmayacaklardır. Bina girişinde görevli öğretmen adayları karşılayarak uygulama giriş ve kimlik belgelerini kontrol eder. Ardından adayları bekleme salonuna alarak genel açıklamalar yapar. Bekleme salonunda uygulamaya girecek tüm adayların örnek uygulama videosunu izlemesi sağlanır. Hoş geldin. Bize adını ve soyadını söyler misin?
Esen Demiröz.
Hazırsan uygulamaya başlıyoruz. Bu aşamada sırasıyla 4 ayrı ses duyacaksın. Her bir sesi duyduktan sonra na ya da la hecesiyle tekrar et.
Na. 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 Na.
Bu aşamada aynı anda duyulan iki sesi bize ayrı ayrı na ya da la hecesiyle tekrar et. Bu sesler toplam 4 tane olacak.
Na na. Na na. Na na. Na na.
Bu aşamada aynı anda duyulan 3 sesi bize ayrı ayrı na ya da la hecesiyle tekrar et. Bu sesler toplam 2 tane olacak.
Na na na. Na na na.
Bu aşamada verilen ezgiyi dikkatle dinle. Ardından aynı ezgiyi kendi sesinle na ya da la hecesiyle tekrar et.
Na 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 na.
Bu aşamada verilen tartımları dikkatle dinle. Ardından aynı tartımları kalemle vurarak tekrar et. Bu aşamada Yaşasın Okulumuz şarkısını duyduğun seslerden başlayarak söyle. Bu şarkı farklı tonlarda iki kere yöneltilecek.
Daha dün annemizin kollarında yaşarken. Daha dün annemizin kollarında yaşarken.
Bu aşamada farklı olanı bulmana yönelik sorular yöneltilecek. Uygulama adımlarını takip et. Bu bölümde 3 tane ezgi dinleyeceğiz. Ancak ezgilerden biri diğerlerine göre biraz farklı. Hangisinin farklı olduğunu bulup bize numarasını söyler misin? Dikkatlice dinleyelim. 1, 2, 3.
2.
Dikkatlice dinleyelim. 1, 2, 3.
2.
Dikkatlice dinleyelim. 1, 2, 3.
3.
Bu bölümde tartım kalıplarından oluşan 3 soru dinleyeceğiz. Ancak biri diğerlerine göre biraz farklı. Hangisinin farklı olduğunu bulup bize numarasını söyler misin? Dikkatlice dinleyelim. 1, 2, 3.
2.
Uygulama sona erdi. Yönelttiğimiz sorulara cevap verdiğin için teşekkür ederiz. Uygulama öncesi örnek videoyu izleyen adaylardan sırası gelenler, görevli öğretmen eşliğinde uygulama salonuna alınarak süreç tamamlanır.